Sağ olun. Sağ olun. Nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Sayın Başkan, e, sizler ve ekibiniz hoş geldiniz e, ilçemize. E, yeni dönem e, sizlere de ekibinize de hayırlı olsun. İyi hizmetler nasip olsun inşallah.
Hepimiz.
Ülkemiz e, için de, e, kurumlarımız için de güzel hizmetler nasip olsun inşallah. Yeni döneminizde de e, İstanbul'a, Başakşehir'e e, hizmetlerinizi bekliyoruz. Öncelikle Başakşehir'imize ziyaretinizden dolayı da teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ben de e, teşekkür ederim. Size de yeni döneminizde başarılar dilerim. Ekip arkadaşlarınızla birlikte. Hem e, siyasi yol arkadaşlarınıza hem e, bürokrasideki e, dostlarımıza, aynı zamanda bütün Başakşehirli hemşehrilerimize Allah utandırmasın. Tabii sonuçta seçim bitti, yeni bir beş yıl başladı. Bu beş yılın her ilçenin lehine en güzel işlerle geçmesi temennimiz. Zaten öyle olduğunda İstanbul'un beş yılı da hep birlikte daha iyi geçmiş olacak. Bu kapsamda Başakşehir hem bölge itibariyle hem de mevcut konumu açısından da İstanbul'umuzun önemli ilçelerinden bir tanesi. Her ne kadar baktığımızda son otuz yılın bir ilçesi olsa da geçmiş gelenekleri de var. Bugüne dair beklentileri de yüksek. Kapsamda işbirliği içerisinde, dayanışma ve paylaşım içerisinde bir dönem olmasını diliyoruz. Ee, tahmin ediyorum otuz altıncı ilçesiniz gezdiğim şu ana kadar. Her ilçeyle bu anlamda e, temaslarımız oldu. iki, iki buçuk saat, üç saat. E, her birinden çok güzel, çok değerli öneriler aldık. E, bu hafta bitiriyoruz. İnşallah İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk kez aslında ilçelerden topladığımız bilgilerle bir beş yıllık stratejik planı hazırlamış olacağız. Bu manada sizin bize anlatacaklarınız, yapacağınız sunum değerli. Ee, ve diliyor ve istiyoruz ki İstanbul'umuzun her anını, her ilçesini e, iletişim içerisinde geçirelim. Döneminizde başarılar dilerim İstanbul'umuza ve Başakşehir'imize iyi hizmetlerinizin olmasını temenni ediyorum. Bugünkü toplantımız, toplantımızın da en verimli şekliyle geçmesi dileğimizdir. Tebrikler.
Evet, çekiyoruz.